Hepinize selamlar arkadaşlar. Videoma hoş geldiniz. Bugün LoL Arena modunda oğlum Mundo diyecektim lan.
Ağam, keşke bu arkadaşa bir şey yedirip içirmeseydik.
Ornn oynuyoruz. Arkadaşlar ilk eklenti ele ağır çıktı. Oğlum bu set içeriden çıkacak, bize kötü şeyler yapacak gibi hissettim ben.
Hmm.
Yetişmedi. Veigar abimiz uçuyor. Yer uçağı oldu. Eee sete ne yapacağız kanka? Hadi Veigar'a bir şeyler yaparız. Dur bakalım.
Buna da bir şey yapamıyoruz.
Ne onu oluyor ne bunu oluyor ben anlamadım. Şu canı bir alabiliyorsak.
Oha.
Oğlum bu ne ya? Bu adam ilk level'da ya. Gerçi ilk level'da bölüm sonu bayağı güçlü. Kanka sete vuracağım da. W geliyor, hazırla kendini.
Bir daha vurdu.
Ananı satayım. Lan cana vuramadım.
Canları aldılar ki.
<laughs> Enti.
N T.
Geldi mi? Geldi. Değil mi? Oyundaki bütün kırk tanesinin hepsi çıkıyor, o çıkmıyor.
<laughs> Çıktığında da şey olacak ya. O maçtaki gibi.
Değil mi? Değil mi? Aynen öyle. Lan bir duruş atamadık. Al kanka canı. Ben bunu tuttum şöyle. Döşeyek buna ya. Düşün.
Kurşun topladı bütün canları.
Yavaş Allah. Ne ara aldı oğlum bu ya? Ee,
iki iki vuruyor ya.
aldırdım onu.
Aha. Çok güzel.
Güzel hasar. Dikkat et. Çok iyi.
Ben çıktım.
Çok iyi zamanda girdim biliyor musun?
Can geliyor.
Ne lan oğlum şerefsiz.
Flash bastı.
Tamam.
Kırmızı şortlu.
Kardeş.
Gel buraya.
Lak kırma oğlum ya. <laughs>
Ben bakılıyorum burada. Sen niye kurtarmadın beni?
Abi başaramadık abi. Kalk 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 koş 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 koş.
Ben niye başaramadım?
Ananın!
<laughs> Nasıl?
Yapma ya. <laughs> Ya Riot. Oğlum. <laughs> İzliyoruz. Adamlar duruyor, biz izliyoruz. Kanka Lucian'a vuruyorum. Hadi lan bir kill bari. Adamsın.
Aha aldım.
Can. Aldın. Bir tane daha. Enti enti enti. Güzel.
Çünkü ya.
Gold aldık. <laughs> Oğlum şurada izliyoruz ya.
<laughs>
Uğursuz koruma, kara çelik, gece tırpanı. Ben bir tane işime yarayacak bir şey. Aslında kara çelik var. İşime yarar bu da. Bir iki rolleyim mi? Bir iki tane. Şu ananın ki.
Bir tane at.
Tekte. Kardeşim hayırlı işler.
<laughs>
Haydi.
En zorunu çıkarttık bizim için.
Bence de. Ve tekte çıktı yani şokum. Takayım o Jhin'in kafasına bir.
Olur.
Tak Jhin'e dedik.
Aldım ben çiçekleri.
Tamam.
Aşağıya alabiliyor musun abi?
Kanka gidebiliyorsan oraya sen al hızlıca.
Aldım.
Ben alamıyorum çünkü. Ya nasıl öz? Git la öteye. Başla. Oha oha ne oldu sana? Baba sana ne olmuş baba?
Abi bir şey vurdu da.
Kardeş. Hayır. Jhin çok vurmuyor mu ya?
Saçma ya.
Jhin biraz buff almış galiba. Bu kadar vurmuyordu. Risk analizi geldi, bir şey seçtirtmedi diyor.
Nasıl? Aa.
<laughs>
<laughs>
Sporu da kullan. What the fuck? Ya Riot iyice sıçtın sıvadın yeter be. Rolleri de duruyor herhalde. O da gitmiş ya. Adamın hem ayranı dökülmüş hem.
<laughs>
Aha. Hadi be. Aa değdi.
Yedi. Abi aşağı camdan ulti getirdi bir daha.
Al gidiyorum kanka.
<laughs> Bir daha vurdum.
İyisin lan. Heh. Bir çelik yürek alayım ben sizden ben arkadaşlar.
Onlar da şey deneyecek.
Lan oğlum. Aha.
<laughs>
Hepsini yıktık bu arada.
Ha, gel ben de bir çelik alayım.
Seju'ya bir koydum. Ultim geldi benim. Leona'yı bir havaya kaldıracağım orada. Kaldır ananı satayım.
Attırtmadı.
Okey abi.
Sizde varsa bende de var.
Tamam. Çok iyi. Dur lan Seju canı alıyor. Ben de biz koyalım abi. Çok iyi.
Bunu kesmezsek kaldırırsa sıkıntı.
Bam. Bam. Keseriz keseriz. Alan kapan artık. Alan. Oğlum alan. Heh.
Ha şükür.
Kapanmıyor la. İzbandut.
<laughs>
Talörsü mü? Al al direkt al. Bende de İzbandut var. Aldım kanka.
bin iki yüz elli gold prizmatik.
bin iki yüz elli gold mu?
Aha.
Ne diyorsun oğlum? Oğlum artık X maskesini çıkaramazsam burayı terk et.
<laughs>
Vladimir'in ikinci eklendi. <laughs>
Özel şoför almış bir de. <laughs>
Vladimir. <laughs> Lan ikinci eklentim nerede diyor. Bu benim ultiyi kapatacak. Bu W atsın da öyle şey yapayım kanka.
Attı.
Bir kapansın.
Adam iki tane prizmatik oynayacaktı. Tek oynuyor.
Harbi la. Riot. Helal olsun kardeşim.
Bunlar normalde seni bulurdu.
Öyle lan normalde bug'lar hep bana olurdu arkadaşlar. İlk defa ben dışında birine oldu yani. Çok şaşkınım şu anda. Ne yapıyorsun Yasuo?
Ben şu canı bir fullleyeyim Warmog'dan abi.
La Yasuo sen ne yapıyorsun oğlum? Sen hayırdır lan kardeş? Al canı, ben de geliyorum.
Nedir ama?
Sen canını yenile.
Ben Warmog'dan fullleyeceğim zaten. Al sen.
Ben de alayım şunu. Şu üstteki cana gidecek onlar.
Alırım tabii.
Galiba. Yok gitmemişler.
Onlar alta gitti.
Kanka şöyle bir kaldırdım. Vurdum Yasuo'ya. Tamam öldü o Yasuo. Bir kaçtım. Güzel abi. Çık la Vlad. Çık la dışarı düş aşağı. Ve bay bay.
Bunu koydum.
Nice o.
Ben bu tur iki tane alıyorum prizmatik.
Bir tane alıyorum bir de. Yapıştır abi.
Hı. Erdem ışığı.
Güzel. Ulti bastığında coşarız. Hadi bir ikiz.
Elbise aldım.
Çıkmadı mı?
Gelmedi. Hı.
Aytaşı Serap parçalanmış var.
Rollere
Yankı diyor. Magma kalkanı var. Aa! Oğlum ikizde yüzdelik sende de olacak.
magma olur.
Ben ne olur ki? Bize bir bir vururlar.
Hı.
Alıyorum. Kaç zırhım var?
Kardeş item.
iki yüz.
iki yüz yedi.
Benim üç yüz yetmiş beş diyor şu an. Acil ikiz lazım sana. Acil.
Evet. A D'yi A P'ye çevir lazım ya. Hiçbir şey değil.
E ya. Vurdum o Malzahar kardeşe. Bir daha kaldırdım.
Haydi kardeş.
Haydi kardeş.
Bu bir can.
Yöne öldün kanka be. Gel lan buraya kardeş.
Ben gel lan buraya kırmızı şort diye.
<laughs>
İkisini de ben aldım.
İyisin. Patlat. Çok iyi.
Ben bir tane alayım ulti gelsin.
Tamam. Yone bize bir bir vuruyor ya bir de. Garibim.
<laughs>
Bakın lan havaya.
Abi vurdular bana. Abi fullledim ben canı W'den.
<laughs> Kardeşimiz cayır cayır. Aa çelik yürek geldi, dur dur. Hah, oh bam dedi.
<laughs>
<laughs> Maçın keyfi bir bak.
Gold dersin bir tane daha alayım. Vermedi.
Hadi be. Sıvışma var, hareket var, mutlak sömürü var.
Agini aldım.
Sıvışma aldım. Ne çıktı?
Alacakaranlık. Ejder geldi.
Ejder güzel dursun abi o.
Rolü hiç atmıyorum zaten. Alsat yapınca da gene alabiliyorum. bin iki yüz elli olunca
Aa satınca bin iki yüz elliye mi satıyorsun?
bine satıyorum. iki yüz elli de zaten gold var.
<laughs> Hile amına koyayım.
<laughs>
iki bin golden olsa dört kere prizmatik mi alıyorum? Böyle bir şey var mı?
Evet.
Arabada gaz pedal. Okey.
Güzel.
Haydi kardeş. Ölüm sonrası hizmet, itici, gözünü kırpma.
Gol.
Bana ne güzel olur ki. Ölüm sonrası gibi ya.
Gelmedi.
Ne diyorsun? Ha A D A P dönüştür deneyeceğim.
Olur.
Dur dur.
<laughs>
Ölüm sonrası veya dağ ruhu. Dağ ruhu değil mi? Cana göreydi bu.
Abi bence de.
Tamam aldım.
Burada bir gelecekte ikimize de onlar artık.
E ya. Bir sokacaktık bug oyunu.
Evet. Bunlar da buglanıyor. Ejder ruhları falan.
Değil mi?
Hı hı.
Veigar'a çakacağım. Lan nerede o lavuk?
Bu yalnız çıktığı gibi bir tekleyebilir.
Yok la o kadar da vurmaz herhalde anasını satayım. Ayıp olur o kadar vurursa.
Vuruyor bu set. Set bu.
Kaç kaç ondan. Veigar'ı keselim. Ötekini döveriz bir şekilde ya.
Ne yaptım?
Veigar gel lan. Kanka ben de eli ağır. Oy! Bizi birbirimize vurması çok kötü olay işte. Ben bir Veigar'a doğru kaçtım. Can alacağım şurada da dikkat et.
Ben canları aldım burada.
Tamam ben de aldım.
Gene mi geldi bunun ya?
Aldırdım o lavuğu. Veigar'ı bir kessek tamamız ya da.
Tamam bitti bu.
Ben Veigar'ı oynayacağım. Ya ben seni değil Veigar'ı kaldırmaya çalışıyorum güzel kardeşim. Kanka W bekliyorum. Veigar'a koydum. Ha, Allah.
Aha birini vurdular.
Ben öldüm. Can var. Aldın canı. El sende kanka, hayırlı işler. He set bak tek attın şu an. Bay bay. <laughs> Nice kanka. Ben bir ejder yürek falan çıkarmaya çalışıyorum.
Geldi.
Geldi mi? Yapıştır.
Geldi. E, ben buradan ne satıp alacağım Savaş Bey'ine?
Allah. Savaş Bey lazım sana. Kanka şöyle baktım. <clears throat> Erdem Dursun Varmogu Satkis.
Sattım. Savaş. Örs basıyorum bundan sonra full.
Tamam makul. dokuz yüz yirmi dokuz A D mi? Ben de bir Savaş Bey alayım ya. Birazdan bekle.
Ben vereyim ya Tali örsünü, benim işim bitti.
<laughs> Olur. Ne yapıyorsun lan kardeş? Ya in aşağı da artık vurayım ya. Ne kadar uzun stun atıyorsun be birader sen. Allah seni ya. Combo break olmam için on saniye geçti bu arada. Düşün bir daha ulti atacak birazdan bize.
<laughs> Sen canı al istiyorsan.
Ben bu Nautilus'u kes. Tamam ben bir şey yapayım geleyim.
Ben ölmem. Dedikten sonra.
Ölme ölme seni kesemeyiz oğlum.
Gel lan buraya. <laughs> bin iki yüz yirmi beş A D.
Gel oğlum buraya. Kırmızı şortlu. Kanka bak şimdi Lucian'a. Yapma o T P'ye girme ya. Öldü. Enayi.
Yandı.
Bay bay. <laughs> Şundan çelik alak birazcık. Neredesin? Gel la buraya.
Aynen.
Bak. Tık. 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 <laughs> Çok iyi.
<laughs>
Abi ben bir ejder yürek istiyorum da. Nasıl çık- Aha şans geldi lan. Can Boyut da var da şans mı?
Can boyut.
Onu düşünüyorum şu an. Can Boyut.
Ben can boyut aldım ya.
Ben de mi onu alayım şans mı alayım?
Can alırsan on üç K olacak canlar.
Aldım gitti lan, seni mi kıracağım? Şunu da sattım. Savaş Bey'i alsam kaç A D olacağız şu an? Ne? Senin kaç oldu?
Ee,
Oğlum bu ne? <laughs> Bin oldu lan.
Canım azalınca bin beş yüz.
Daha artıyor anasını satayım.
<chuckles>
Oğlum aslında şu an uğursuz koruma da müthiş olur bize.
Evet.
Dur bakalım ben deneyeceğim biraz daha prizmatik.
Ha ben bu ilkte
Gün ateşi falan almadık bu arada arkadaşlar. Öyle delikanlıyız yani, size onu söyleyeyim. Kuleyi yıktım adama ittirip. Jin vur oğlum vur. Vur vur Jin. Kalk havaya kalk. Senin adam yok oluyor ama Jin sen bilirsin.
Bunlar bize ilk tur bir şeyler yaptıydı değil mi?
Oha nasıl can nasıl oldu lan? Şu Jin'e bir tane vurayım mı?
Ben bir daha yıktım kafasına.
Vuramıyorum ki. Güzel. Çok güzel.
Abi bin altı yüz, bin yedi yüz A D. <chuckles> Jin tek yiyordu.
Nasus'a indirdim. Jin'in karşısına geleceğim T P'ye girip dur. Geliyorum Jin. Gel oğlum Jin gel. Kaçma. <laughs> Jin bir tane bırak la.
Ha, gel bir tane E atayım. <chuckles> Ya üf.
Adama kanka hiç vuramadım bile adamı kaça kaça.
Yat.
Ya gün ateşimiz yok. Kafayı yersin. Bu ne oğlum, böyle hasar mı olur?
<chuckles> <chuckles>
<laughs> Kanka dört yüz on yedi A D alıyorum senden. üç K can alıyorum. Sen ne alıyorsun? yüz yetmiş bir A D üç K can.
üç K can.
Kanka şuna bak, yedi K kalkan vermiş daha ruhu.
Hmm.
Bu zor, aa, nektar bu zorla ısınma hareketleri diyor.
Allah'ım ne olur.
İşkenceci. Nektar aldım. Bedava nektar gelsin.
Okay. Ben bunu aldım.
Ben şey deneyeceğim. Prizmat deneyeceğim. Ejder yürek iblis falan çıkarmayı deneyeceğim.
Senin çelik niye o kadar az kalmış?
Kanka ben çok şey yapamadım ya. Sen daha çok yaşıyordun benden T B'de o yüzden. Ne yapıyorsunuz la kardeş? <laughs> T B'ye bir bak.
altı yüz yirmi.
<laughs>
Daha ulti basmadım ben.
Benim de bin iki yüz.
Canımı bir azaltsalar.
Benim de bin iki yüz. Senin azalmıyor, benim azalıyor anasını satayım. Canı alsalar mı diye düşünüyorum da.
<chuckles>
Alsınlar.
Ben bir alana gideceğim bir dakika.
Dur dur alana gitme. Bence azalmaz mı diyorsun? Seju ölüyor.
Azaltamıyorlar ki.
Benim azalıyor.
Ulti, zaten ultiyi bastığım zaman direkt fullleyecek.
E hadi azalt gel. Oy bin altı yüz.
iki bin üç yüz.
Benim de bin altı yüz.
<chuckles>
<laughs> Biz alan sonundan hiç hasar yedik mi yemedik değil mi?
İlk defa ben yedim bu tur.
<laughs> Tamam Seju bir çelik ver oğlum.
Kara delik geldi. Hareket edemiyorlar ki kara delikten.
<laughs> Abi iğrenç bir ikili olduk.
<chuckles>
Kafayı yersin.
Hmm.
Oğlum bu ne? Bu nasıl bir ikiz maskesi moruk? Hemen prizmatik deniyor. Bismillah. Yıldızlı gece de çıktı lan. Alırsam ölümsüzüz direkt. Bir bir vuracaklar. Alayım mı?
Aha, iyileştirme kalkan geldi bir daha.
Oğlum bizim bu eşkal ne böyle?
Aldım.
Kanka bir tane daha prizmatik koydum. Kan büyücüsü riziko gerçeklik. Atsız. Hiç güzel çıkmadı ya. Mutlak sömürüm falan yok. Gerçeklik falan. Gerçekliğin şeyi neye göre vuruyordu kurtları?
A P.
Ee, A D'ye de göre lan. A P A D karışık. Alayım mı?
Olur o zaman.
Aldım.
Olur.
Bana da bir ejder mejder çıksa ben yirmi beş K falan olurum büyük ihtimalle.
Olur. Sen de artınca benimki de artacak.
Tabii. Lan oğlum.
Ben yine bir tane çelik yürekle vurmak istiyorum sadece.
Ana ultim şey oldu ya. Oha Jhin bana bir vurdu, ne biçim vuruyor. Oğlum bir söyleyeyim, bende niye bu kadar hız var diyecektim. Kanka Jhin'e...
Ya bayma kanka.
Kanka Jhin öldü. Yatırdım Jhin'i.
<chuckles> Ben nasıl kesemiyorum, nasıl beni kesemiyor?
Bir combo attım lavuğa.
Canımı da azaltamıyor ki adam.
Kanka benim canım çok az. Bir şey söyleyeyim mi? Bana Jhin nasıl vurdu lan o kadar daha yeni? Ya zırhı mırhı deliyor da.
Şundandır ya.
Ben şuradan can alacağım, ultim gelsin.
Abi yirmi beş K, iki bin iki bin sekiz yüz.
Oy, bende de iki bin A D. Ne oluyor oğlum? yirmi dört K can. Vur ya, bunu burada bayıltırız ya. Kardeş bay bay. <laughs> Oğlum bu ne? Şunun yerine evet.
Güç nektarı yoktu bir de.
Şey yapacağım, bir daha prizmatik alacağım. Bismillah. Kara delik geldi kanka, kara delik. İkimiz kara deliği koyuyoruz. Boyun burada bitiyor kardeşim. otuz.
Kaç saniye sendeki?
Ee, şu an on, on yedi diyor kanka, on yedi.
on yedi, on altı. Bak, can azalmadan ulti bastım.
İksir alacağım.
Bu.
Oha. İksirlerimizi alalım kanka. Al iksirlerini.
Aldım ikisini de.
Bu arada bak can azalmadan senin öyle, benim şöyle yirmi K. Kara delikler çok pis olacak var ya. Şunu keselim hızlıca. Nasus abiyle takılalım. Kara delik de keselim Nasus'u. Oğlum şu an ne veriyor?
<chuckles>
altı yüz yetmiş yedi A D dört bin can mı?
Sana da erdem ışığı lazımdı ya. Aha canım azalıyor.
Hela gelsin. Dur Jhin vursun biraz.
Bastım ulti. üç bin. <chuckles> Jhin tek yedi.
Jhin. Geliyorum. Ha gelemiyorum. Kara deliği koydum Nasus'un altına. Dur bakayım.
Ben şuradan bir daha ulti getireceğim.
Getir. Nasus'a bak garibim la. Acaba eli versek mi acaba? Onu düşünüyorum şu an.
Ben örs alıyorum her tur.
Bizim tiplere bir bak.
Canım azalsın bir daha ulti basacağım.
Tamam. <laughs>
Şey geldi. Abi cana bak.
Bakıyorum. Kanka benim yirmi altı K, senin kaç?
üç bin iki yüz. yirmi sekiz.
Sen Erdem Işık'ı çıkartabilir misin?
Deneyeyim. Ama neyin yerine koyacağım ki? Ha, gece pelerinin yerine koyabilirim.
Sal sal. Aynen.
Gidiyorum ben dışarı. Çekil lan önümden.
Ölelim mi?
Yürüyorum.
Erdem Işık'ı çünkü iki buçuk K falan can veriyor.
Arabada gaz pedal. Seni kaldırayım mı?
<laughs>
<laughs> Kanka dehşetil vahşet.
Kadim geldi.
Uy çok iyi.
<chuckles>
Şimdi deniyorum. Deneyemiyorum. Bir dakika. Yıldızlı Gece'yi satmam lazım. Sattım abi. Bismillah. Gaddarlık, paratoner, infilak çıktı ya. Tatsız oldu.
Gaddarlık, gaddarlık cana göre vuruyordu değil mi?
Böyle bir şey diye hatırlıyorum. Alıyorum ben bunu. Tek atma ihtimalim çok yüksek bununla.
Olur.
İksirlerimi aldım.
bir K vuruyor.
on dokuz saniye süren kara delik mi o? Senin kaç saniye? on dokuz aynı.
on dokuz.
Kara deliğin yetmiş sekiz K <laughs> vurmuş senin.
<chuckles>
Kanka son hali yedi yüz elli iki A D diyor. dört bin altı yüz yetmiş iki can diyor.
Dur, Jimana bir skill atsın.
Sizin vursun.
Bastım. Abi üç buçuk.
Oy, kara deliği koydum.
<chuckles> Tek geldi.
Kara delikle ölsün.
<chuckles>
Ne oğlum ya? <laughs> Hemen öldü. Oğlum oyun sonu ne oldu öyle? Kafayı yiyeceğim. Arkadaşlar bir de hasar tablosuna bakalım. Böyle bir maç olamaz ya. Arkadaşlar Jhin iki yüz iki K vurmuş. yetmiş dokuz K ben vurmuşum. yüz otuz beş K Yusuf vurmuş. Tanklanana bak. iki yüz yetmiş bir K yüz beş K. Arkadaşlar böyle bir maç olamaz ya. İkiz maskesi gerçekten aşırı kırık. Biz çok keyif alıyoruz bu ikiz maskeli şeylerde. Siz de daha fazla ikiz maskeli bir şeyler istiyorsanız yorumlarda belirtin. Şu şu güzel olur diye yazın arkadaşlar. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Bu gibi videoların devamı için kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.